Selamlar arkadaşlar.
Güzel motor.
Burada şöyle motorlar var.
Öyle duruyor mu? Bizimkiler de çok iyi.
Şöyle burada motor ceketlerini, kaskları bulabilirsiniz. Bayağı çeşit var. Burası bir noktada toptancı olarak geçtiği için zaten bir tık daha ucuz oluyor. Bakın şöyle ceketler var. Mesela şu kaskın fiyatına bakalım. Bakamadık. Mesela şu iki yüz seksen euro. Şöyle çantalar var. Kamerayı silelim. Metal çantalar var. Şurada kasklar var. Motosiklet pantolonları var. Şöyle eldivenler. Şu yüz yirmi euroymuş mesela. Health, Health diye bir marka. Yine burada bir tık daha ucuz kasklar var. Bunlar full karbon. Şöyle termal tight'lar, kilitler, elcik ısıtmalar. Oxford'un Oxford'un elcikleri var. Motosiklet botları. Yine burada yağlar. Tam kurye ekipmanı işte bu. Ne kadar olduğu yazmıyor. Adama biraz fazla soru sorduk, o yüzden sormuyorum bir daha. Biraz kızdı. Tepkilerinden kızdığını anlıyoruz. Yine şöyle koruyucular. Termos yirmi beş euro Oxford'un. Elcik koruma seksen euro. Balaklavalar, motosiklet ceketleri, telefon tutucuları, interkom. Şöyle burada da şöyle bakabilirsiniz. Dikiz aynaları. Şurada şöyle yağlar var. Şöyle temizleyiciler. Biz Motul'un on ellisini aldık. Şöyle buradan aşağı indiğiniz zaman da alt katta motorlar var. Şurada motorlar var. Şu motor, iki motor çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim ben size.
Çok fena bir şey ya. Chopper sevmem ama. altı bin yedi yüz doksan euro. dört silindir. dört yüz yetmiş beş C C. Bir de şu çok hoşuma gitti. Bu tam benim tarzım ama markası biraz garip bir marka. Şöyle. Dışarıdan görüntüsü de şöyle. Şöyle şurası da muayenenin evraklarını verdiğiniz yer arkadaşlar. Şurası da muayene istasyonu. Jazz Express. Şöyle Tivat'a gelirken petrole varmadan hemen sağa döndüğünüzde buraya geliyorsunuz. Bu da Tarık Bey. Meşhur Nahonya'nın. Bir selam verelim Tarık Bey.
Selam. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Kendi selamınızı verirseniz ülkenizin selamını.
Ha. Selam Nahonyalılar.
Evet, teşekkürler. <laughs> Şimdi de Magnus'a geldik arkadaşlar. Bu da Tivat'ın girişinde. Şöyle kaskı sokmaya çalışıyor kafasına ama başarısız oldu.
Large benim kafam olmadı.
Biraz koca kafalı. <laughs>
Evet biraz.
Burada da şöyle malzemeleri bulabilirsiniz.
Large var şurada. Durun yürü.
Gucci'nin yeni motosiklet kreaksiyonu. Şöyle burada ceketlerimiz var. Bakın mesela şu üç yüz euro. G M S.
Evet benim kafam büyümüş.
<laughs> Motosiklet pantolonları var. Şöyle bilindik mesela Dainese şu cekete. iki yüz doksan euro. on üç bin lira falan işte bu arkadaşlar. Türkiye'de bu muhtemelen fiyatını bilmiyorum ama yirmi bin liradan aşağı olmadığını düşünüyorum. Pantolonu var şöyle.
Ama işte gözlük takabilirim. Gözlük yolu var mı?
Fiyatı yazmıyor. Bu muhtemelen yüz elli euro falandır. iki yüz seksenmiş. Pardon.
Yok, gözlük kanalı yok. Orası değil. Gözlük kanalı böyle olur.
Şurada pit stoplar var.
Dümdüz. Ver bir. Ha, dur bir dakika.
otuz dört euro. Aslında bunları T L ile çarpıyorsunuz. Evet.
Bir dakika vereyim.
Ama burada T L ile çarpmamak, çarpmamak gerekiyor. Çünkü Türkiye'de ben şunu almak için elli defa düşünürüm iki bin liraya.
Gözlüğü imkan yok takalım.
Burada ihtiyacım olsa şu an alırım.
Gitmez gitmez gözlük gitmez.
yüz altmış euro.
Ben full face'li kask takamam. Mecburen çenesiyle alacağız.
Şöyle A G V'nin kaskları var.
Çenesiyle almak zorundayım.
Şöyle. Şurada da motosiklet kaskları var. Bunlar çok tatlı kasklar ama bunlara uygun motorunuz olması gerekiyor. Şöyle yüz yirmi dokuz euro, yüz otuz euro. Çok tatlı kasklar ya, baksanıza. İşte şudur ya. İşte budur arkadaşlar. Bir chopper'ınız olacak. Şundan takacaksınız var ya. Chopper sevmem ama şu kasklar için. Bir de bobber'lar.
Var mı burada kask?
Şöyle bir motor var. Buranın Çinleri bunlar da iki bin dokuz yüz doksan, yüz yirmi beş C C'si. Şu Skytop'lar önceki videoda da göstermişim. Çok yakışıklı motorlar. üç bin yüz olmuş. Ya iki bin dokuz yüz elli. O zaman da iki bin dokuz yüz elli idi. Şuna baksanıza ya. Kymco. Dayton üç yüz altmış. altı bin dört yüz doksan euro.
Scooter'ı sevmezdim, nefret ederdim. Buraya gelince scooter sevmeye başladım. Çünkü kullanımı kolay. Ama şu efsane bir şey. Moto Guzzi. Tek disk. Şurada şöyle. Piaggio'lar burada deli gibi tutuluyor ya. Aslında çok da büyük, güzel motorlar. Şurada şöyle fren balataları var. Şöyle. Şu an Tivat'tayız. Arkadaşlar şöyle bu Kotor Körfezi aynı zamanda. Kotor tam körfez halinde. Buranın denizleri pek güzel değil. Denize girecekseniz kesinlikle Becici öneriyorum ben. Buradan büyük gemiler geçtiği için de denizi çok kirli. Şu arabalı vapur. Böyle karşı ilerisi çok daha ilerisi Herceg Novi.
Millet hayat yaşıyor. Evinden çıkıyor böyle orada güneşleniyor bak. Cennet ya, vallahi cennet. Şuraya bakar mısınız? Şuralarda şöyle bir eviniz olduğunu düşünün. Merhaba. Evinizden çıkıyorsunuz. Şöyle denizinize giriyorsunuz. Akşam şu manzarada, sabah bu manzarada. Oturup balkonda bir şeyler içiyorsunuz.
Arkadaşlar şöyle Kotor'da bir yere geldik. Hani hep Kotor, Tivat çok pahalı, Budva'dan daha pahalı diyorlar ama hep böyleyse ilginç bir şekilde Budva'dan ucuz burası bakın. Cevabı köfte, buranın köftesi. Beşlisi beş buçuk euro. Şöyle onlusu sekiz doksan. Bakın. Şu tabağa bakın on bir altmış. Şöyle bir şey var mesela. Bayağı doyarsınız yani. İki kişi, üç kişi hatta burada rahat rahat doyar. Hatta dört kişi rahat rahat doyar, öyle söyleyeyim ben size. Şöyle geçiyoruz. Köfteler var şöyle bakın, kocaman kocaman. Yemek geldiğinde yemeği de çekeriz. Şöyle tavuk göğsü var. Şöyle fiyatlara bakın. Bakın şöyle. Aa, bu da çok iyiymiş mesela. Beşli cevabı kaymak sosu yedi kırk. Bayağı iyiymiş. Aslında bunu da sipariş edebilirmişiz.
Adamın kocaman ülkesi var Nahonya diye. Burada bize yemek ısmar- ısmarlamıyor.
Aa, ısmarlıyorum işte, ben ben ısmarlayacağım.
Abi sen ısmarlayacaksan böyle küçük yemekler olmaz. Sen ısmarlıyorsan böyle şundan falan, şu elli yedi euroluktan falan.
Oh, yok var. <laughs> Hayır.
Bak Tayyip Erdoğan'a.
<laughs>
Benim ülkem olsa bakın şöyle
Sucuklu yumurta da yapıyorlarmış lan.
bayağı bir şey var. Sen ne diyorsun abi? Fiyatlar sence Budva'ya göre nasıl?
Bence bence Budva'ya göre gayet ucuz. Budva buranın çok üstünde yani fiyatlar. Üstelik bir de biz A V M içindeyiz şu anda.
Bakın mesela şurada kahveler vardı. Kahveleri göstereyim. Bakın mesela tost beş kırk. Yumurta dört doksan. Yoğurt, ayran aslında bu da. Çok koyu bir ayran. Kahvelere bakın. iki on. iki kırk. bir yetmiş. Gayet uygun. Budva'da bunlar iki elli üç arası. Sular. Kola biraz pahalıymış. Kola Fanta üç euro. Bakın şöyle alkoller. Yani fiyatlar bence gayet iyi. Şunlar da şubesi olduğu yerlermiş. Şöyle servisinizi getiriyorlar. Şöyle hesabımız burada. İki tane cevabı servis yedik mesela beşte on bir euro ödememiz var.